Aleyküm. Türkçe rock grupları. Yeni oluşumda olacak veyahut da olmuş hazır bekleyenler. Ne olursunuz beni alın. Size yalvarıyorum. Ne olursunuz beni alın. Bana bir bas gitar verin abicim. Bir tane de hakikaten çalan olsun. Çalmayı bilmiyorum çünkü. Ben öyle sahnede böyle hani yanınızda böyle ne olursunuz kendimce özgürce kendi stilimle takılayım. Ne olursunuz beni alın. Fakirim. Para maddi olarak hiçbir destek veremem. Hakikaten fakirim. Ama ne olursun beni bul, beni keşfet. Beni ara. Kapımın önüne gel, kornaya bas, konsere gidelim. Omzuma as abicim. Ben çıkayım orada vurayım bam telime. Öyle sahneyi coşturalım. Buradan sesleniyorum. Mor ve Ötesi, Gece Yolcuları. Athena, hele sen Athena beni al. İki kişisiniz, beni al. Beni al ki ben de senden çıkıp başka yerlerde de çalayım gitarımla. Hani öyle bir şeklim olsun. Hani Athena'da çalıyorum ama kim Mor ve Ötesi söylüyor, öyle zart diye gireyim ortadan. Ne olursunuz beni duyun. Türk rock. Türkiye en çok yakışan Türk rock'tır. Çok yakışıyor. Çok da güzel söylüyorsunuz. Lütfen koruyun. Muhafaza edin. Lütfen oradan herhangi bir Taksim çocuğu çıkıp da işte ben rockçıyım demesin. Ne olursunuz demesin. Derse de o hak ettiği gibi zaten yaşatırız da. Ne olursunuz Türk rock, buradan size sesleniyorum. Beni alın. Beni gelip kapının önünden alın. Konsere birlikte gidelim. Para mara istemiyorum. Param yok zaten. Veremem. Fakirim. Ne olursunuz bana bir yemek ısmarlayın. Bir pizza yerim. Sahnede yiyelim mümkünse. Oturalım yiyelim. Herkese de söyleyelim. Herkes de yesin. Sonra çıkalım tekrar coşalım. Tekrar kopalım. Türkçe Rock'a buradan böyle bir seslenmek istedim. Lanet olsun, beni alın. Bir tane bas gitar istiyorum ya, o kadar. Bir tane de çalan olsun, ben de orada bam telime vurayım. Zıplayayım zıplayayım. Geleyim yanına söyleyenin. Bir tane hareket yapayım, ne bileyim. O söylerken böyle hani sanki çalıyormuş gibi yapayım. O da bana bakmasın. Ben bir daha vurayım. Böyle böyle takılalım. Sahnenin önüne doğru açılayım. Sahnenin önünde var mı çalmak isteyen gibi şöyle tutup böyle vurayım. Bunları yapalım. Lanet olsun. Türk Rock, buradan sana sesleniyorum. Herkes alsın lan beni. Herkes alsın beni, kullansın beni. Beni böyle kullanın. Saygılar. Türkçe Rock çok iyisin. Durumunda çok iyisin. Dinliyoruz, aklımız çıkıyor. Gripin, Mor ve Ötesi, Gece Yolcuları, Athena, Red. İşte vokalisti gitti ama bir tane daha vardı. Unuttum onu. O. Ulan hepiniz çok iyisiniz, lanet olsun. Beni ne olursunuz alın. Sesimi duyun, beni keşfedin ve alın. Size sesleniyorum buradan. Türkçe rock söyleyelim hep birlikte. Saygılar.